Sevgili dostlar merhaba. Herkese hayırlı günler diliyorum. Rabbim inşallah dualarımızı kabul eylesin. Gönüllerimiz, zihinlerimiz, yollarımız hep açık olsun. Serin ve derin olsun. Öyle dua edelim. Zira musibetler nimetlerle, nimetler musibetlerle beraber gelir hayatın içinde hepimize. Musibetler bir eve gelince sabrı beklermiş. Sabır yoksa orada yatıya kalırmış. Nimetler de bir eve gelince şükür bekler. Şükretmezse hane halkı çeker gidermiş. Kıymetli dostlar, musibetler de bizim için, nimetler de bizim için. Her ikisi de bizim için. Korkularımız, ümitlerimiz gibi. İnsan gün gelir korktuğu şeyden niye korktuğunu unutur. Bunda da korkulacak bir şey yokmuş der. Bazen ölüme meydan okur çünkü hazırdır gitmeye, niye ölmesin ki? Hazır değilse istemez ölmek. Çünkü daha dünyadaki hesabı bitmemiştir. Hiç kimseye borcu olmayan ve ticaret yaptığı halde günlük muhasebesini yaparak artı eksi eşittir dengeleyen ve hayatını buna göre yaşayan insanlar ne mutlu. En başarılı insanlar onlar. Ama oraya borç tak, buraya borç tak, orada bahis oyna, burada kumar oyna, orada vakit harca, burada vakit harca. Sabahtan akşama kadar onun bunun dedikodusunu yap, onun yerinde ben olsam şöyle yapardım. O, sen de oku. Bugünlerde böyle bir şey oldu. Yani işte zamanında bizi okula gönderdiler. Bizi sanat okuluna gönderselerdi bugün aylık yüz bin lira kazanacaktık. Marangoz şu kadar kazanıyor, su tesisatçısı bu kadar kazanıyor. E, biz okuduk, memur olduk, kırk bin lira, otuz bin lira maaş alıyoruz. Şimdi memurluktan çık. Bırak memurluğu. Çocukken sen bir ustanın yanında tokat yemeği göze alacak kadar, mesaiden sonrasında kalacak kadar ve o işte çalışan çırak usta ilişkisine dayanacak kadar cesaretin, metanetin var mıydı da annen baban göndermedi seni? Niye anne babaları bu kadar suçluyoruz? Yani eğitimle beraber bir insan bunları öğrenemez mi? Yolda kaldığınızda siz daha arabanın lastiğini janttan Jantı yerinden sökecek kadar bilginiz yok. Arabanın bir kablosu nereye bağlanıyor öğrenmek gibi bir maharetiniz yok ki. Genel konuşuyorum, kimseyi kastetmiyorum. Bunu öğrenmenin yaşı yok ki aziz dostlar. Hanımefendi, beyefendi, hepinize söylüyorum. Yemek yapmayı öğrenmek zor bir şey değil ki. Öğrenebilirsiniz. Yeter ki gayret edin. Ümit edin. Bugünlerde böyle okuyanlardansa okumayıp usta olanları yukarı çıkarma şeyi başladı. Peki cehalet açığını kim kapatacak? Yani ilkokul okumak, ortaokul okumak, orta öğretim diyoruz şimdi, ortaokul liseyi bir arada okuduğumuz için. Üniversiteyi okumak kötü bir şey mi? Tabii kopya çekerek okuduysanız çok kötü bir şey. Ama özümsüye özümsüye, hazmede hazmede, hamule ede ede eğer siz bilgileri içinize aldıysanız, nezaketi bilgiyle hamule ettiyseniz, ilmi irfanı ile öğrendiyseniz, hikmeti yakalayabildiyseniz ne mutlu size, ne mutlu bize. Araba kullanmayı öğrendim zannederek, sinyal vermeden, arabaların önüne atlayarak, atladığınız gibi hayatta da birilerinin önüne atlayarak kendini bir şey zanneden, telefonlarla terfi alıp cehaletini gizleyemeyen insanlardan mı olmayı tercih ederdiniz? Kimi tercih ediyorsunuz? Hangisini olmayı tercih ediyorsunuz? Ona bir karar verin. Yollar size açılır. Pazar günü yolları gibi olur böyle. Ama siz çarşıyı pazarı birbirine karıştırırsanız, pazar deyince araba pazarı, pazar deyince çarşamba pazarı, pazar deyince insan pazarı, pazar deyince hayvan pazarı, bunların hepsinin detayını bilmeden her pazarı aynı pazar zannederseniz işte böyle olur. Sözün başından nereye gideceğini kestiremeyen, zeki olduğu halde aptallaştırılmış insanlardan, ustanın devamlı mobbingini almış, tokatını yemiş, bugün iki tane tornavida sıktığı için fiyat söylemekten aciz olan, yaptığı işin değerini bilmeyen, yani müşteriye ne söyleyeceğini bilmeyen ahmak, aptal bir usta olmaktansa, usta olduğunu zannetmektense, ustalara sonsuz saygım var. Emek veren ustalara, çıraklara, sanatkarlara pazarlık bile yapamam. Hürmet ederim oradaki tere, alın terine, yılların mesaisine. Ama bilginin de sanatı vardır. Her ikisinden de nasiplenmeyi tavsiye ederim. Okul zamanı okula, okul çıkışı sanata koşmayı. Biz öyle yaptık. Dükkanımıza koştuk. Babamızın dükkanı vardı. Babamızın dükkanının saatinde kalan boşluklarda işportacılık yaptık. Yaptık efendim. Jeton sattık, su sattık, oyuncak sattık, bilet sattık. Hem de Farklı dillerle sattık. Çünkü misafirlerimiz, müşterilerimiz uluslararasıydı. Ziyan mı oldu? Hayır. Her şeyden ve herkesten haberdar olmazsanız hangi satışı kime, nasıl yapacağınızı bilemezsiniz. Hele bunları yapmayanlar belediye başkanı, milletvekili, bakan oluyorlar ya, o zaman çok gülünç duruma düşüyorlar. Çünkü insanları tanımadan insanları yönetmeye başladığınızda sadece kendinize gülünç olursunuz. Kendinize insanları güldürürsünüz. Bunların olmaması için her şey zamanında güzel. Sabır da zamanında güzel. Teşekkür de zamanında güzel. Yani sen selamette, keyifteyken neye sabredeceksin? İşte sabrediyorum. Bizim bazı talebeler var. Hocam filanca ülkede sahneye çıktım, sizin adınızdan bahsettim. Ya filanca ülkede benim adımdan bahsetmene gerek yok ki. Sen burada edepli ol, saygılı ol, terbiyeli ol, işini güzel yap. Adımızı zikretmene de gerek yok. Ama sen burada yapman gerekeni orada yaparsan, <laughs> orada yapman gerekeni burada yaparsan bu da tenakuz olur, bu da çelişki olur. Bunu yapmamak lazım. İnsan hayatında başarılı olmak istiyorsa nerede ne yapacağını çok iyi bilecek. Sabır gereken belalı hallerde sabretmeyi bilecek. Şükür gereken nimetli hallerde Allah'ın nimetleri, iyilikleri, güzellikleri, terfileri, iltifatları, ikramları geldiğinde de buna teşekkür etmek gerekir. Zamanında, zemininde gerekeni yapmayanlar dünya ahiret saadetine ulaşamazlar. Maalesef. Dolayısıyla ustalara saygımız sonsuz ama teknik bilgiyle spor yorumculuğu bile yapsa bir insan yıllarca top oynayıp, yıllarca alanında güzel işler yapıp insanlığa faydalı olmak adına insanların önüne geçmiş, söz sahibi olmuş insanlara da saygımız sonsuz. Futbolcularımız neden eğitimsiz olsun? Aralarda özel eğitim alsınlar. Çıkıyorlar mahalle ağzıyla konuşuyorlar televizyonlarda. Olmaz. Olmaz efendim. seksen milyon önüne çıktığınızda herkesin anlayacağı dilden, mala yani olmayan, boş boş konuşmaları olmayan, belden aşağı espriler olmayan, insanları doyuran, tatmin eden, doğru bilgiyi aktaran, dinleyince ben de bu abi gibi futbolcu olmak istiyorum. Ben de bu abi gibi hem güzel konuşup hem de şutu güzel vuran olmak istiyorum diyerek kendince böyle sözleri verecek evlatların varlığını gerçekten kendileri de arzu ediyorsa bu duygularla kendini yetiştirsinler. Üzülüyorum. Eksikler yakışık olmuyor. Hiç kimseye yakışmaz. Allah inşallah Nimetin şükrünü eda edenlerden, belaya da musibete de sabredenlerden, hayırlı insanlardan olmayı hepimize nasip eylesin. Böyle dua edelim. Dua duygularıyla olalım. İnşallah güzellikler bizi bulsun. İyiliklere erelim, hayırlara erelim. İnsanlık adına güzel şeyler yapalım ve insanlık da bizimle huzur bulsun, sevinsin diye dua edelim. Öyle oldu. Herkesin de her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.